İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz piyasaları genel değerlendirmesini yapmak, fırsat veren enstrümanları tespit etmek. Ama konuya başlamadan önce maalesef yine videolarımıza bir süre ara verdik. Bunun sebebi de hepinizin bildiği gibi bir BEKAP Akademi oluşumu içindeyiz ve eğitimlere başladık. Bana çok kızdınız bu konuda. Herkese yetişmem mümkün değildi. O yüzden bir öncelik tanıyacağımız grup olması gerekiyordu. Ve bu arkadaşlarımızla beraber biz eğitim sürecine başladık. Bu ara vermemiz aslında pozitif olarak düşünülebilir. Çünkü genel itibariyle yatırımcıların tansiyonunu öğrenmeye çalıştım ve en büyük eksiğimizin yol haritası olmadığını, bir stratejimizin olmadığını, yatırımlarımızı biraz üstünkörü yaptığımızı anladım bu süreç boyunca. Dolayısıyla teknik konu bence ikinci planda geliyor. Önce bir yol haritamızın olması lazım ki bu da bundan sonra kanalımızın vereceği eğitimler konusunda da bir önem arz ediyor. Eğitim alamayan arkadaşlarımız da endişe etmesin. Bu süreç bizim için de yeni bir süreç. Burada sistem oturuyor. Bu sistem oturduktan sonra da hemen hemen bütün arkadaşlarımıza bu fırsatı tanıyacağız. Evet, şimdi konumuza geçmek istiyorum hızlı bir şekilde. Her zaman olduğu gibi de önce dolar endeksinden başlıyorum. D X Y. Geçen hafta dolar endeksi ile Amerikan on yıllıkları arasında ters bir durum vardı. Biri yükselirken diğeri düşüyordu. Bu çok alışık olduğumuz bir sistem değil. Genelde ikisi beraber hareket eder. Ama bu hafta tekrar toparladı ve ikisi beraber hareket etmeye başladı. Genel itibariyle bir yükseliş trendi üzerinde olan bir dolar endeksi görüyoruz ama genel şeye de baktığımız zaman bir üçgenin içinde sıkışmış vaziyette. Dolayısıyla bu iki çizgi arasında bir yöne karar verecek ve kırılacak ki bu muhtemelen bana göre aşağı yönlü olacaktır ki gidişat onu gösteriyor. Çünkü Amerika'daki verilerde artık enflasyonun düşeceği konusu netleşmiş gibi ve faiz indirimleriyle de yakın zamanda karşılaşacağız diye düşünüyorum. Piyasanın aksine ben iki tane sene sonuna kadar iki tane faiz indirimi bekliyorum. Gidişat onu gösteriyor ama zaman haklı olup olmadığımızı da gösterecek. Dolayısıyla hem bir yükselen trend içinde hem de tepelerden çizdiğimiz bu çizgide de bir düşüş trendi de görmüş oluyorsunuz. Bu rakamlar bu üçgenin içinde gelip gidecek ve bir yöne doğru hızlı bir şekilde kırılacak. R S I'ye baktığımız zaman artık destek kırılmış vaziyette.
elli noktasının altına inmiş durumda ki ama bugünkü kapanış oldukça önemli. Bu destek kırılıp kırılmadığı bu akşam kapanıştan sonra netleşmiş olacak. Eğer altında kapanırsa önü açık vaziyette biraz daha aşağılara doğru inmesi gerekiyor ki bu da piyasalar için aslında oldukça önemli bir konu. Hemen on yıllıklara da bakalım. on yıllıklarda da durum çok farklı değil. İkisi arasındaki tek fark şu anda desteğe gelmiş vaziyette, burayı kırıp kırmayacağı konusu henüz net değil. Ama muhtemelen aşağı doğru bir kırılım olacaktır. Bunun da düşüş, düşüş trendine baktığımız zaman yönün aşağı yönlü olduğunu görüyoruz. Şu anda dolardaki faiz dört nokta otuz dörtlere kadar gerilemiş durumda. Bollinger Band da bu ağırlıklı ortalamayı kırar ve R S I'da da elli noktasının altına inerse piyasalar için güzel bir görüntü oluşacaktır deyip hemen altına bakıyoruz. Altında ne durumdayız arkadaşlar? Altın Bollinger Band'da artık daralmaya başladı. Dar bir bantın içinde hareket ediyor. Uzunca bir süredir de yatay bir seyir halinde. on yedi Nisan'dan itibaren bu yatay seyir belli bir kanalın içinde sıkışmış vaziyette. Altının bir şekliyle rahatlaması lazım. Şu anda piyasadaki belirsizlikten dolayı altın da bu yatay seyrini sürdürüyor. Bir alım fırsatı vermesi için kırk noktasına gelmesini bekleyeceğiz ama bantımız da oldukça daraldı. Burada da görmüş olduğunuz gibi bant ne zaman daralırsa bir yöne doğru patlama yapıyor. Burada aşağı doğru bir patlama yapmış. Buradaki daralmadan sonra da yukarı doğru bir patlama yapmış. Şu anda benzer bir durumla karşı karşıyayız ki inşallah bu aşağı doğru bir yön içine girer. Şu anda e, Bollinger Bandı'nın üst noktasından geri dönmek üzere. Burada da kararsız bölgenin içinde altında fırsat vermesini bekliyoruz arkadaşlar deyip gümüşe de şöyle bir bakalım. Keza gümüş de altına çok paralel hareket ediyor ama genel itibariyle de bir düşüş trendi içinde. Orada henüz Bollinger Band'da belli bir gösterge yok. İzleyerek devam edeceğiz. Bana göre alım fırsatını beklememizde fayda var. Şu an için her ikisi de kararsız bölgenin içinde, alım için biraz daha beklememiz uygun olacaktır deyip petrole geçiyoruz. Petrol e, bir süredir yatırımcısına güzel kazançlar sağlıyor. beş Haziran tarihi gibi güzel bir fırsat vermişti.
Ben, benim buradaki yorumlarım hepinizin bildiği gibi bizim kendi sistemimiz üzerine. Eğer kanala yeni gelen arkadaşlarımız varsa bu genel bir piyasa değerlendirmesi değil, tamamen bizim sistemimiz üzerine bir değerlendirme. Dolayısıyla sistemi merak eden arkadaşların da, çünkü sonuç itibariyle burası bir eğitim kanalı, eski videolarımızı izleyerek bu sistemi önce bir içselleştirmeleri gerekiyor arkadaşlar. dört Haziran tarihi itibariyle bu evet dört Haziran tarihi itibariyle çok güzel bir fırsat vermişti ve o tarihten itibaren de burada da görmüş olduğunuz gibi hızlı bir yükseliş içinde. O dönemden bugüne kadar yaklaşık dört Haziran'dan beri yüzde on iki nokta seksen üç, yaklaşık yüzde on üçlük dolar bazında bir getirisi olmuş vaziyette ki şu anda da önü oldukça açık. Bu yükseliş belli bir süre daha devam edebilir. Önünde herhangi bir engel yok. Bollinger Band'la daha üst bantla arasında bir fark var. Yükselme alanı mevcut. Aynı şey R S I içinde geçerli. Şu anda seyrederek pozisyon alıyoruz. Burada alım satım yapmak petrol için çok uygun değil arkadaşlar. Kar al bölgesine geldiği zaman karlarımızı realize edebiliriz deyip Dow Jones'a geçiyoruz. Dow Jones'ta durum nedir? Dow Jones şu anda kararsız bölgenin içine girmiş durumda. O da yaklaşık yirmi dokuz Mayıs tarihi itibariyle bir alım fırsatı vermişti ve o tarihten itibaren de yükselişini devam ettiriyor. Buradaki tek sıkıntı o da bir dar bantın içine sıkışmış vaziyette ama şu anda e, yükselişini devam ettirmesi, ettirmemesi için herhangi bir engel de gözükmüyor. Hemen Nasdaq'a geçelim, teknoloji endeksine. Evet, teknoloji endeksine baktığımız zaman artık e, karları realize etme zamanımız geldi ki bu tepe oluşursa şayet buradan bir yön değişikliği olursa da bir negatif uyumsuzlukla karşılaşacağız. Burada gördüğünüz gibi bir önceki tepenin de üstüne çıkmış durumda fiyatlar ama R S I aynı şeyi söylemiyor. R S I biraz daha yavaş hareket ediyor. Bu burada bir tepe oluşturduğu takdirde bir negatif uyumsuzlukla karşılaşacağız ve fiyatların yönü belli bir süre aşağı doğru inecektir. Şu anda önünde çok az bir alan var. Bir süre daha yükselebilir e, ama tehlikeli bölgenin içindeyiz. Kar realizasyonu yapılmasında fayda var ama biz kar realizasyonunu Genelde R S I'ın kafasını çevirdiği noktadan itibaren yapıyoruz. Dikkatli bir şekilde gözlemlemeye devam edelim Nasdaq borsasına. Ve S and P beş yüze geçiyoruz. S and P beş yüz Nasdaq'la neredeyse birebir aynı grafiğe sahip. Onun için yaptığım yorumların tamamı S and P beş yüz için de geçerli. Dikkatli olmamız gereken bir bölümdeyiz. Ama genel yükseliş trendimiz de devam ediyor. Bu ikisinin aslında biraz daha uzun perspektifine bakmakta fayda var. Ne durumdayız? Haftalıkta da aşırı alım bölgesine girmiş durumda ve dediğim gibi burada da bir tepe oluşturursa negatif ol-, e, olumsuzluk olacaktır, uyumsuzluk olacaktır. Bu da tehlike sinyali demektir. Belli bir süre düşüş içine girecek ki Bollinger Band'da da zaten üst noktalara gelmiş ve balonu patlatmış vaziyette. Ee, benim önerim Nasdaq ve S and P beş yüzde artık dikkatli olmanız gerektiği ve yakın takibi almanız gerekiyor. Elinde bulunduran arkadaşlarım için söylüyorum. Bu konuda kar realizasyonlarını R S I başını çevirir çevirmez yapılmasında fayda var diye de hatırlatmak istiyorum deyip Avrupa piyasasına geçiyoruz. DAX e, bildiğiniz gibi Alman borsasını temsil eden bir endeks. Burada yükseliş devam edecek. Önü açık, e, bir süre daha yükselecektir ve benim tahminimde on sekiz bin altı yüz dolarlara kadar çıkacak bir durum var. Önümüz açık. Elinde olanlar seyrediyor. Alım fırsatını on dört Haziran'da vermişti. O tarihten sonra da istikrarlı bir şekilde yavaş yavaş da olsa yükselişini devam ettirecek. Şu anda önü açık, herhangi bir problem yok deyip Bitcoin'e geçiyoruz. Geçen e, yaklaşık on gün önceki değerlendirmemizi izleyen arkadaşlarımız varsa artık alım bölgesine geldiğini, güzel bir fırsat verdiğinden bahsetmiştik ve ben kendi adıma da portföyüme ilaveler yapmaya başladığımı söyle-, söylemiştim. Şu anda, e, fırsat veren en cazip yatırım araçlarından bir tanesi Bitcoin gibi gözüküyor arkadaşlar. Orada da bir pozitif uyumsuzluk oluşmak üzere fiyatlardaki dip noktası bir önceki dibin daha da altına inmiş durumda mı? R S I öyle değil. R S I'de bir direnç var. Bu da pozitif uyumsuzluk oluşturacağı görüntüsünü veriyor. Çok yakından dikkat edin. Ama buralar güzel rakamlar. E, bu fırsat kaçmaz diye düşünüyorum. Ben kendi adıma bunu sadece R S I uyum, e, uyumsuzluğuna bakarak, pozitif uyumsuzluğa bakarak da değerlendirmeniz mümkün. Yön yukarı gibi gözüküyor ama Bitcoin'in ilerideki durumu ne olacak diye de bir bakmak istiyorum. Haftalık grafiğe baktığınız zaman şu anda bir düşüş trendi var aslında genel itibariyle.
Şimdi o perspektifte bir değerlendirelim, ne durumda olacak. Bakalım nasıl bir görüntüyle karşı karşıya geleceğiz arkadaşlar. Şu eğim çizgisini bir düzeltelim. Fiyatlar şu anda Bollinger Band'ında alt noktasına gelmiş ve yükselmeye başladığı andan itibaren de e, bu çizgiye kadar gelecektir. Benim tahminim e, yaklaşık altmış yedi binlere kadar, yani bir on bin dolarlık e, yükseliş payı var önümüzde. Ondan sonra belki tekrar aşağıya yönelecektir. Çünkü şu çizgiyi kırmadığı sürece asıl büyük e, yükseliş başladı diyemeyiz. Her ikisinde de bu çizgiyi kırıp yukarı atması lazım. Onu da seyrederek göreceğiz ama şu anda çok güzel bir alım fırsatı vermiş durumda. Günlüğe tekrar geçiyoruz ki aynı durum aslında günlük içinde geçerli. Şunu biraz daha hassas bir görüntü içine getirirsek, evet, buradaki yükseliş altmış dokuz yetmiş binlere kadar gelmesi mümkün. Ondan sonra da kırıp kırmayacağını seyredebiliriz ama önümüzde on bin dolarlık güzel bir artış olacak gibi duruyor. Buralar alım için çok uygun yerler deyip Türkiye borsasına geçiyoruz ve Türkiye borsasını dolar olarak grafiğine incelemeye çalışacağız. Şu anda bir yükseliş trendi üzerinde. Bana göre de güzel rakamlar fırsat verdikten sonra da güzel rakamlar kazandırmış durumda. Şu şekilde bir yükseliş trendine bakarsak şayet şu anda önü açık, gayet güzel yükselebilir. Bu günlük grafikte vardığımız kanı, burada da yükseliş trendi devam ediyor. Aynı şekilde önü biraz daha açık. Şu anda üç yüz otuz bir dolarlarda. Bugünkü kapanış da önemli. Yükselişine de devam edecek gibi gözüküyor. Tabii nereye gider onu kestirmek çok zor ama önünde herhangi bir engel yok. Çok rahatlıkla üç yüz kırklara kadar gidebilir gibi gözüküyor. Haftalığına bir bakalım. Önümüzde neyle karşılaşacağız? Haftalıkta da arkadaşlar şu anda müsait bir durum var. Her iki Bollinger Band'da da R S I'da da önü açık gibi. Şu anda kararsız bölgede aslında bu noktalardan girmek ne kadar doğru onu bilmiyorum. Günlükte e, yaklaşık on Haziran gibi güzel bir fırsat vermişti ve o gün e, takviye yapan arkadaşlarımız da aynı şekilde devam ediyorlar. Daha önceki fırsat noktamız da on sekiz Mart gibiydi. on sekiz Mart'tan beri şurada bir kar al bölgesiyle karşılaştık. Onun dışında da bu trend devam ediyor ama aylıkta aynı şeyi söyleyebiliyor muyuz ona bakalım. Şu anda aylıkta da e, üst noktalarda çok az bir payı kalmış. Bu tahmin ediyorum E, iki bin beşlere kadar bu yükseliş devam edecektir. Şu anda önünde herhangi bir sıkıntı yok ama aylık yani uzun perspektife baktığımız zaman artık kararsız bölgede buradan ciddi hisse girişleri yapmak uzun vade için ne kadar uygun onu bilemiyorum. Çünkü belli bir yerden sonra bu düzeltmeyi yapacaktır. Ee, uzun perspektifte yüklü alımlar R S I'nin alt noktalarına geldiği zaman yapılmasında fayda var diye düşünüyorum. Evet, piyasaların genel değerlendirmesi bu şekilde arkadaşlar. Bir özet geçersek şu anda, e, fırsat veren en iyi yatırım aracı Bitcoin gibi gözüküyor. Bu fonlara da yansıyacaktır. Fonlarda direkt Bitcoin'e ya da kriptolara yatırım yapan herhangi bir fon yok ama bunun yan ürünlerine ya da altyapısına yatırım yapan, dolayısıyla da Bitcoin'in, e, düşüşlerinden veya yükselişlerinden etkilenen yatırım fonları var. Onlara da yansıyacaktır. Bu perspektif içinde bakmanızı öneririm. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yakında yeni eğitim duyurularımız olacak. Beni takipte kalmanızda fayda var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar diliyorum.